Merhabalar, ben Volkan Şener. Bugün tuzlu bir tarifle karşınızdayız. Hep beraber ağızda dağılan, kıyır kıyır, muhteşem bir misket kurabiye pişireceğiz. Buyurun malzemelere bir göz atalım. yüz yirmi beş gram tereyağı, yetmiş beş milim sıvı yağı, üç yüz gram un, beş gram kabartma tozu, on beş gram çörek otu, on beş gram susam, beş gram pudra şekeri, beş gram tuz, bir adet yumurta, yirmi beş milim üzüm sirkesi ve bir çay kaşığı karbonatımız var. Öncelikle bir karıştırma kabının içerisinde kuru malzemelerimizi harmanlıyoruz. Kuru malzemelerin ortasında bir havuz oluşturuyoruz. Tereyağı, sıvı yağ, yumurta beyazı ve karbonat ile karıştırdığımız sirkeyi olaya dahil ediyoruz. Birleştirdiğimiz malzemeleri homojen bir kıvam elde edinceye kadar yoğuruyoruz.
Elde etmek istediğimiz kıvam tam da bu. Hamurumuzdan misket büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Kurabiye yuvarlama işlemimiz bitti. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Üzerlerine hem görsel açıdan hem de lezzet açısından susam serpiyoruz. Fırınımızı yüz seksen derecede ısıtıyoruz. Isınan fırınımıza kurabiyelerimizi yolcu ediyoruz. Artık üzerleri kızaran kurabiyelerimizi fırından çıkarıyoruz.
Bir tarifin daha sonuna geldik. Evlerde pişmeye, arkadaşlarla, dostlarla paylaşılmaya layık bir tarif olduğuna inanıyorum. Görüş ve önerilerinizi bize aşağıdan iletebilirsiniz. Biz şimdi bu muhteşem kurabiyelerin tadına bakarken siz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İnşallah siz de evlerinizde bu güzel kurabiyeyi denersiniz ve sonucunu bizimle paylaşırsınız. Bir dahaki tarife kadar sağlıcakla kalın.